<laughs> Çaresiz bekliyorlar.
<laughs>
<laughs>
Tamam gitsin.
Ekran resmi alsana, ekran resmi. <laughs> Çıldırıyorlar.
<laughs> Kaydettim zaten. Resmi alırım oradan.
Bize. <laughs>
<laughs> Hello.
Hayır, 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 can basamadım, kaçırdım.
Ah, neden basamadın?
Vallahi basamadım. Geliyorum bir dakika.
Hemen gelmen lazım.
Dur. Lan. Dursana, niye hareket ettiriyorsun?
Ama binemedim.
Allah senin. <laughs> Bir bombaya gideceğiz.
Öleceğiz gibi.
3, 2, 1.
Şimdi Rezon ölmedik mi?
Yok. <laughs> Var ya çok gülerim ha. Hiçbir şey ölmeden red zone ölürsek.
Bak şimdi, bak şimdi. Bak şimdi. Bir görme vardı, kol yokmuş. <laughs> Buraya da mı?
Aha gelen var. He.
Buraya da mı geldi?
O geldi he.
Tamam, hangara girdim. Gelsin.
Ama kaçtı mı ne?
Yo yo, geldi geldi. Gelsin.
Yavaş lan.
Aha, burada burada. Dur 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 dur.
Küçük.
Aha, buna bak, adama bak.
<laughs>
<laughs> Lan gel vurmayalım şunu. Türk müsün? Kaldır arkadaşını, kaldır.
Hello. Kaldır kaldır.
Alo. Türk müsün?
Hi.
<laughs> Tamam kaldırdım.
Kaldır kaldır.
Bırakalım şunları.
Öldürür la bizi.
Ya öldürsün öldürsün en sonuna kadar.
<laughs> Çaresiz bekliyorlar.
<laughs>
<laughs>
Tamam gitsin.
Ekran resmi alsana, ekran resmi. <laughs> Çıldırıyorlar.
<laughs> Kaydettim zaten, resmi alırım oradan.
Bize. <laughs>
<laughs> Hello.
Hi. Hello.
O.
Ha bak Serkan.
Bırakak oraya şunlara gitsinler.
Gidiyormuş gibi yapak.
Tamam gelecek. Here git git.
Go go. Let's go, let's go. La bunlar bizi vurur geri ya.
Evet gitsinler gitsinler.
Go go go.
Evet gelin gelin. <laughs> Lan ne komikti be.
Aman ya.
Giderken vursak mı? Tamam neyse gitsin gitsin.
<laughs> Yo, hiç vurma. Go go go.
Tamam gitsinler. Lan gidin. <laughs> Vuracağım şimdi.
Sıkma sıkma. Yo hiç sıkma.
Adam önünde. Görmedi beni. Görmedi beni.
M24, M24 var bir dakika.
Karı vereyim al. Al onu M24'ü. Ha, al, Araz aldı. Gel gel vuralım gel.
Gel gel gel. Bekle adamını alacak.
Tamam.
Sabit dursun dur. Durmadı.
Kafasındayım.
Arabanın oraya mı pusak ne yapalım?
Bekle bekle. Burada arabaya binince kafaya atarız. Hiç gösterme. Yalnız gösterme de o bize doğru gelince görebilir bizi. Yat aşağı falan bir yer.
O burada görmez.
Üst katta sağda.
Geliyor.
Bu aldım aldım.
Helal. Aldım aldım. Burada da adam olacak ya. Ne yapalım?
Bas bas bas. Hiçbir şey olmaz bas. Tararlarsa güvenli bir yerde dur çatışalım. Tamam dur. Sağda solda bir yerde. Oh, oha ne ara KS'yi.
Hadi.
Bekle.
Nasıl etse vurdu lan? Acele gel acele.
Geliyorlar mı şu anda?
Yok kimse yok. Uzaktalar uzaktalar. Yanımızda gidiyor ama.
Geldim geldim.
Fişeği bıraktım bilerek.
Aras'la geliyorlar.
Hadi hadi hadi.
Sen bas.
7. Sağdan biri geliyor tepeden.
Ben düşüyorum, gene düşeceğim, gene düşeceğim. Hadi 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 hayır hayır hayır, can basamadım, kaçırdım.
Sen bassana. Ah, abi. Neden basamadın?
Vallahi basamadım.
Bandaj bas hiç.
İçeri atlayayım öyle. Bandaj yok ki.
Abi alsana şu bandajdan. Bekle, tamam, sakin sakin.
Bulamadım.
Tamam bas, burada bak.
Adam baygın zaten.
Baygın değil. Düşürttün mü?
Biri düşürdü onu. İki takım o zaman.
Nasıl düştü? Tamam, sakin oynayalım. Benim şu kilise tarafında biri pustu oraya. Biri de yolun diğer tarafında, biz de şey arasındayız.
Evet.
İki takımın arasındayız, haberin olsun. Eve de sıkışıp kalmayalım, çıkalım bence.
Gidelim mi, ne yapalım?
Bekle bekle, burada adam değil.
İsteyelim gidelim ya.
Tamam, sakin sisle. Bombaladı oraya.
Kim attı?
O attı adam. Tamam gel.
Geliyorum bir dakika.
Hemen gelmen lazım.
Dur. Lan. Dursana, niye hareket ettiriyorsun?
Ama binemedim.
Allah senin. <laughs>
Öleceğiz biz.
Bir bombaya gideceğiz. 3, 2, 1.
Bas bas.
Bindim bindim.
Al.
Allah Allah. La niye hareket ettiriyorsun abi?
Sen nasıl binemiyorsun, ben onu anlamıyorum.
Abi bindim sanıyorum, duman bir gidince baktım.
Öldük. Kimse yok gibi ha. Bas bas. Şunu bas. <laughs> Balyoz bir arada binemedim.
Gel gel gel.
Şimdi sen bin, sen bin, sen bin o zaman.
Bindim bindim. <laughs>
Adamları öyle bir taradım ki korktular gelmeye.
Lan ne maçtı ya. <laughs>
<laughs>
Vallahi.
Aha önde Rezon.
Abi sen binince niye hareket ettiriyorsun aracı?
Aa, o hareket değil ki, çok küçük. Ona binmen lazım.
Ya bindim sanıyorum, siz bir gitti baktım dışarıdayım.
Şimdi Rezon ölmedik mi?
Yok. <laughs> Var ya çok gülerim ha. Hiçbir şey ölmeden red zone ölürsek.
Bak şimdi, bak şimdi. Bak şimdi. Bir kalk.
Dur.
Oha.
Abo. Allah ucuz ettik. Bas bas bas. Bak yine tekerini aldım.
Çok kötü yerdeyiz aslında da biz biri deniyor bana. HS HS. Biri HS'li. Kask kutusunu aldım onu.
Sol üst, sol üst.
Şurada. Öleceğiz burada, yer değişi. Çok ses yaptık.
Oğlum ne düşmez adamlar ya.
Oğlum salak salak şeyler yapıyor, vuramıyorum.
Vurdum.
Aha düştü.
Hele şu.
Ses aldım. Ses aldım sanki. Aha gidiyor bak. Geliyor.
Nerede o?
230'da tepede. Gösterme öyle.
Ha gördüm gördüm gördüm. Şuradan yakalarım gibi. HS. Oğlum, bir tane tutturamadım. HS yedi ama.
Geldim arkandan yardıma geldim.
Bir tane şey tutturamadım. Beril. Tek yet tuttursaydım düşmüştü.
Ama benim 56 tane mermim kaldı şarjör hariç.
Ya şunu alalım gel.
Acele etme, bekle. Çok öndesin.
Lan arkadaşlar üstten bakıyor.
Oradan sağdan oyala. Kavralı oyala. Ben soldan yaklaşacağım. Acele etme daha.
Soldan yaklaşamazsın ki zaten. Solda adam orada altta adam şey.
Niye?
Tamam, düşürdüm. Ama aldım bunu. Arkadaşı karşıda.
Süper. Gördüm.
Nerede o gerizekalı? Adam.
Gitti.
Aha bir daha var. Bir daha var. Bir daha var, bir daha var.
Gördüm.
O nasıl oldu öyle? Ha, bu hile olacak. Az önceki adam. Ben basıyorum. Anında vuruyor şerefsiz. Ama dikkat et. Ben soldan oyala oyala.
Tamam.
Adam normala benzemiyor. Öyle gidersin şerefsiz.
Tertemiz.
Drop bize attı.
Hadi lan.
Attı.
Gidilmez.
Tam da bize olmadı ama. Aha gel.
200'deler.
Sana mıydı bu?
Sağdan gelecek bunlar.
Gelemez oradan zaten.
Gel bir önlerine gidelim. Alana gelecek bunlar ne olsa. Paşa paşa.
Tamam gel gel. Motor aldı.
Motor hazır gelecek.
Yedi. Tepe arkasında.
Yedi. Bir değiştir, bir değiştir, bir değiştir.
Gel gel. Alana gerek. Zaten iki onlar, bir kişi kalmış. Onları biliyoruz. Bizden hariç bir kişi kalmış.
Aynen. Drop'un oradaki şey pusmuştur kesin.
Yolu karşıya geçmemiz lazım.
Hemen.
Sonra geçilmez.
Benden gelseydim benden taraftan. Oradan çok açıktan gidiyorum.
Oo. Kask 3 var.
Sıfır mı alırım?
Önümüze durdu arası. 0-0 kask güç. O diğer adam sağda.
Vurdum. Kaçtı geri.
Gördüm.
Bence en soldan giderse.
Uf, yedi. Adam. Raşlandır şunu. Öldü.
Adamsı. Ama bir öldü.
Bir kişi kal. İkisi de oldu. İkisi de öldü, gel. Kask güç var burada da. Bombacı mülayim.
<laughs> Yelek ben hiç yok. Almam lazımdır.
Al al.
Oo, yelek güzel oldu. Üç seviye.
Şimdi bu çakal nerede? Kulübede olabilir bak. En soldan gel oynayak gel.
Pusmuştur belki.
En soldan, en soldan. Bu tepelerden olabilir. Ha, gördüm sanki.
Nerede? Aynen. Oho, AVM.
Kask güç. Kask güç'e bir de.
<laughs> Helal.
<laughs> Eline sağlık.